Kalpte olmayan bir şeyin dille söylenmesi de yalandır. Velev ki doğru olsun. Yalanın Kur'anca tarifi nedir biliyor musunuz? Var olan şeye aykırı şey söylemek değil sadece. Var olan şeye aykırı şey söylemek değil yalan. Sadece bu tarif bu değil bakınız. Yani bir şey yaptığınız halde yapmadım demek. Genelde biz yalanı böyle tarif ederiz değil mi? Yapmadığınız halde yaptım demek, yaptığınız halde yapmadım demek yalandır. Oysa bir şeyi doğru söylediğiniz halde yalan olabiliyor. İlginç bak. Bir şeyi doğru söylediğiniz halde yalan olabiliyor. Nasıl yani? Münafıkun suresi ilk ayeti. İzâ câekel münâfikûn. Münafıklar sana geldiğinde kalu derler ki neşhedü inneke le Resulullah. Biz şahitlik yaparız ki sen Allah'ın Resulüsün. Kim diyor bunu? Münafıklar. Şahitlik yaparız ki sen Allah'ın Resulüsün. Bu cümle yanlış mı? Doğru. Sen Allah'ın Resulüsün derler. Vallahu ya'lemu inneke le rasuluh. Allah da biliyor ki sen onun Resulüsün. Bu da Allah'a ait bir cümle. Ayetin son cümlesi. Vallahu yeşhedü innel münafikine lekâzibun. Allah da şahitlik yapıyor ki münafıklar yalan söylüyor. Nasıl yani? Sen Allah'ın Resulüsün sözü, Allah diyor ki yalan. E doğruyu söyle. Sen Allah'ın Resulüsün. E aynı cümleyi söyledim. Yok, aynı değil. Yalan işte bu. Kalpte olmayan bir şeyin dille söylenmesi de yalandır. Velev ki doğru olsun. Velev ki doğru olsun. Kalpte olanla dilde olanın birbirine aykırı olması bunun yalan olması için yetiyor. Çok tehlikeli bir noktadayız.